Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu Hafsa, thetahiling uygulayıcısıyım. Bugün sizinle konuşmak istediğim konu iyileşmeyen hasta yoktur, iyileşmek istemeyen hasta vardır. Son zamanlarda bana gelen danışanlarımda da ben açıkçası bunu gözlemledim. İyileşme niyetiyle gelip, o bir hevesle gelip 2-3 seans aldıktan sonra bahaneler üretmeyen hasta danışanlarım oldu. Ben de bunun üzerine bir video çekmek istedim. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Bilinçaltı nedir? Bilinçaltı, biz küçük yaştan itibaren gelecekte karşılaşabileceğimiz tehlikelere karşı olumlu olumsuz ayırt etmeden yaşamış olduğumuz her bir duygu, düşünceyi bilinçaltımız kayıt ediyor. Özellikle annenin hamilelik dönemi bizim için çok önemlidir. Çünkü 0-3 yaşındaki çocuk orada her şeyi kayıt eder. İşte bizim dengede yaşamamız çok çok önemlidir. Çünkü biz duygularımızı görmezlikten gelirsek, bastırırsak, yok sayarsak farkında olmadan bu sefer zihinsel düzeyden fiziksel düzeye geçiş yapıyor ve hastalıklarımız gün yüzüne çıkmaya başlıyor. İşte biz o yüzden diyoruz ki hastalık yoktur, sistem bozukluğu vardır. Biz farkında olmadan kendi sistemimizi kendimiz bozuyoruz. Bizim düşünce kalıplarımızdan da, zihinsel hastalıklarından da, zihinsel hastalıkları düşünce kalıplarından da 5 tanesi çok önemlidir. Öfke, korku, üzüntü, suçluluk, stres, bunlar bizim için çok önemlidir. Çünkü hepsinin bilinçaltında bir nedenleri, bir sebepleri yatar. Bunların birkaç tanesine örnek vermek gerekirse, birincisi endişe. Endişe eklem iltihabı hastalığına sebep olur. Suçluluk kendimizi cezalandırarak beden hastalığımıza sebep olur. Kızgınlık, çok fazla kızgın olan, kırgın olan insanlar farkında olmadan içinin kemirmesi ve tümörlerin veya kanser hücrelerin oluşmasına sebep olur. Öfke mide yanmasına, mide kanamasına sebep olur. Bunlar bizim için çok ama çok çok önemlidir. Mesela tansiyon hastaları. Tansiyon hastaları da içine atılan öfkelerden oluşur. Fark ettiyseniz içe atan insanların daha çok hastalandığı gözlemlenmiştir. Mesela kanser de aynı şekilde. Kanser de ya affedememekten veya da sır saklamaktan olur. İşte biz diyoruz ki bir duyguyu bastırma. Bastırdığın zaman o duygunun hücrenin kendini bozmuş oluyorsun. O yüzden bir duyguyu bastırma, görmemezlikten gelme. O an ne sorunun varsa onu düzeltmeye çalış diyoruz. Biz sanki bedenimizi makine olarak görmeye devam ediyoruz. Böyle makine olarak görmeye devam ettikçe, bu bakış açısına sahip oldukça çok da iyileşmemizin mümkün olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Belki de iyileşmekle tedavi olmak arasındaki farkı da burada iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü iyileşmek sizin yardımınızla olur. Hiçbir doktor, hiçbir uzman, hiçbir teknik siz iyileşme sürecinize katılmadığınız sürece iyileşme gerçek anlamda olmaz. Tedavi olabilirsiniz ama iyileşme olmaz. İyileşmek ancak sizin gerçekten kendi istemenizle, talep etmenizle olur.
İyileşmeyen hasta yoktur, iyileşmek istemeyen hasta vardır arkadaşlar. Ben thetahiling uygulayıcısı olarak da thetahiling bilinçaltı dönüşümün de bütünsel sağlığımız konusunda önemli bir yere sahip olduğunu düşünüyorum. Biz blokajlarımızdan, alanımızda tuttuğumuz düşük frekanslı duygularımızdan dönüştükçe sağlıklı bir şekilde adım atmış oluyoruz. Unutmayın ki sağlıklı olmak bedensel, zihinsel, ruhsal olarak bir dengede olmaktır. Evet, modern tıp bugün bize fiziksel olarak dengede tutup onarırken bilinçaltı dediğimiz thetahiling yöntemi de bizim hem ruhsal hem de zihinsel olarak dönüş altımına, iyileşmemize katkıda sağlıyor. Bu yüzden bilinçaltı bizim için çok önemlidir. Ben buna örnek olarak da bir danışanım gelmişti. Kanser hastasıydı. Bir iki seans aldıktan sonra 3. seansında bahaneler üretip gelmemeye başladı. Çünkü biz konfor alanından çok da çıkmayı seven insanlar <laughs> değiliz arkadaşlar. O danışanım da hani neden bahaneler ürettiğini sordum. Bu arada danışanımın rızası vardır. Neden hani gelmemeye istemedin diye sorduğumda, çünkü eşimin benim yanımda olması, bana destek olması, sevgisini göstermesi, evde çok fazla sorumluluklarımın işte olmaması, çocuklarımın yanımda olması beni çok mutlu ettiğini söylemişti. Yani aslında farkında olmadan o hastalıktan beslendiğini söylemişti ve tedavi olmaktan, seans almaktan vazgeçmişti. İşte biz iyileşmeyen hastalık yoktur, iyileşmek istemeyen hasta vardır'daki kavram budur. Yani ben birçok kişiye baktığım zaman farkında olmadan evet herkes iyileşmek istiyorum, bunun için de bir şeyler yapıyorum diyor. Fakat iş o seansa geldiği zaman ya da iş gerçekten iyileşmeye niyet ettiğinde farkında olmadan geri çekiliyorlar. Ben de o yüzden diyorum ki yani Allah her şeyin bir şifasını mutlaka vermiştir. Mutlaka vermiştir. Kimisi taşta, kimisi bitkilerde, kimisi farklı şeylerde mutlaka vermiş. Çünkü ölüm dışında her şeyin bir şifası vardır diyor. Yeter ki siz gerçekten iyileşmeye niyet edin. Bu bizim için çok çok önemlidir. Bunun için de ben size 5 tane öneri sunmak istiyorum. Birincisi, ben diliyle konuşalım arkadaşlar. Karşımızdaki insanın suçlamadan ben dilini kullanarak, işte ben seni merak ediyordum, ben seni merak ediyordum, kaygılandım, neredeydin? Ben dilini kullanarak konuşalım. İkincisi, çok düşünen insanlar yürüyüşe çıktıklarında düşünmeyecek şekilde yürüyüş yapması tavsiye edilir. Sadece o anın içinde olmak, sadece o işte ağaçların, rüzgarın ışıltısını, esmesini, sadece o anın içinde anı yaşamak gerekir. Üçüncüsü namaz, abdest, nefes egzersizleri, bunlar bizim için çok çok önemlidir. Kan akışımıza çok çok iyi gelir. Dördüncüsü, Dördüncüsü olarak da yaşadığımız her duygunun, yaşamış olduğumuz her bir duygunun mutlaka üstünü örtmeyin. Mutlaka o sorunun üstüne gidin. Çözüm üretin ve anı yaşayın. Beşincisi de benim en çok yapmış olduğum şey yazmak. Arkadaşlar yazmak bir şifadır. Şairlerimiz, yazarlarımız hep der ki yazmasaydım ölecektim derler. Yazmak insanın içindeki zehri atmaktır. Ben o yüzden diyorum ki yazmak insana şifaysa hiç kimseye anlatamadığınız, kimseyle paylaşamadığınız her ne varsa yazın ve şifalanın. Çünkü yazmanın gerçekten şifa bir etkisi vardır. Yani ben bunu kendi deneyimlerimden de söylüyorum. Bu şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu benim ilk videomdu. Biraz heyecanlanmış olabilirim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.